Kaptanlar dümene geçti haberini verelim. Fenerbahçe'nin takım kaptanları Edin Dzeko, Dušan Tadić ve Mert Hakan Yandaş, teknik direktör Jose Mourinho'dan izin alarak takım arkadaşlarıyla bir toplantı yapmış.
Aslında e, yani kaptanların sadece Fenerbahçe için değil, genel anlamda bütün kaptanların görevleridir bunlar sık sık. E, yeni bir döneme giriyorsunuz, yeni bir yıla giriyorsunuz. Bunlar konuşulacaktır. Onunla birlikte de içinde bulunduğu durum var Fenerbahçe'nin, sevimli olmayan bir durum ve bu sevimli olmayan duruma da onlar getirdi. Kaptanların da dahil olduğu yirmi beş kişilik tabii tabii durum getirdi.
Ha, puan farkı için konuştuk.
Bunu da hani nasıl e, bundan sonrasını çözelim, sıkıntılarımız ne, onlara bakalım. Tabii bu sıkıntılar bence saha içi performans sıkıntısıdır. Saha dışı sıkıntısının e, çok yüksek seviyede olduğunu düşünmüyorum Fenerbahçe'de. Yani e, yedi önde yemedi arkasında anlamında söylemiyorum bunu ama profesyonel e, düzeyde e, oyuncuların beklentilerine çok yakın karşılık verdiğini Fenerbahçe Kulübü'nün e, biliyoruz. Yani bu konularda hiçbir e, şikayet almadıklarını biliyoruz yani.
Dün e, Fenerbahçe'nin efsane başkanlarından Aziz Yıldırım'ın e, kızı Yaz, e, Yaz Yıldırım e, tesislerdeydi.
Yaz.
Fotoğraflar paylaşıldı, görüntüler paylaşıldı. Ya, o kadar pozitif bir e, enerjisi var ki Yaz'ın. Bence şu an hani bu sekiz puanlık farkta bazı Fenerbahçelilerin kafasında e, ya kapanır mı, kapanmaz mı, bu sene gene şampiyon olamayız soru işareti varsa bence bazıları da Yaz'ın o yüksek motivasyonuyla ümitleniyor da olabilir, açık söyleyeyim. Ya çok pozitif çünkü.
Ya e, matematiğin bitmediği yerde bütün taraftarlar acaba sorusunu sorarlar. E, ama Fenerbahçe'nin üzerinde uzunca bir süredir şampiyon olamamanın getirdiği bir karamsarlık var. Hı hı. Müthiş bir e, ne diyeyim sana e, gömlek giyilmiş. E, artık yani düğmeleri eğri büğrü iliklenmiş, bir türlü düz iliklenmemiş. E, yakası sürekli kapalı bir gömlek gibi düşün bunu. E, ve bu gömleği bir, bir şekilde üzerinden çıkartmak istiyor Fenerbahçe. Bu karamsarlık gömleğini sezon başından, başında atmış gibi görünüyordu ama şimdi sonuçlar o gömleği tekrar eğri büğrü iliklendirdi. E, bu karamsarlıktan kurtulmanız gerekiyor. O da biliyorsun sonuca dayalı. Fenerbahçe ancak ancak. Yani transferle bu karamsarlıktan çıkamazsınız. Sonuçta çıkarsınız. Sonuçta şampiyonluktur ya da Avrupa'da başarıdır.
Yorumları okumaya devam edeceğim. Milliyet'teki haberi de verelim. Talisca'da sıcak saatler haberi gelsin Milliyet'ten. Bakalım neler yaşanıyor.
Fenerbahçe hem Brezilyalı yıldız hem de El Nasır'la anlaşma sağlarken transferin arasına alacak krizi girdi. Talisca, Suudi kulübünden birikmiş maaşını almadan ayrılmaya yanaşmazken Sarı lacivertli yönetimin son dakikaya kadar şartları zorlayacağı öğrenildi. Peki Axel Disasi ismi de var stoperde. Chelsea forması giyen, daha önce Monaco forması giyiyordu Axel Disasi. Ee, iyi bir stoper. Benim beğendiğim oyunculardan biri. Peki şimdi Talisca'da sıcak saatler son dakikaya kadar zorlanacak. Tut ki olmadı. Yine oraya başka bir oyuncu mu arayacak Fenerbahçe?
Hayır. Hayır. Fenerbahçe Talisca'nın bölgesine bir oyun bir oyuncu aramıyor.
Bir arayışı yok mu? Birden fazla mı?
Hayır, hayır. Oraya oyuncu aramıyor Fenerbahçe.
Nereye arıyor?
Yani Talisca'nın oynadığı bölgeyi aramıyor. Fenerbahçe Talisca ismini getiriyor.
Ha, isim getiriyor.
İsim getiriyor.
Profil değil aslında.
Yani evet, Talisca olmazsa şu olsun bir durumu bence yok. Yani e, o bölgeye bir ihtiyaç var. Talisca'yı alalım. Yok Talisca olmadı. O bölgede kim oynayabilir? Dybala. Ha, onu alalım. Yok olmadı kim oynayabilir? Bir başkası. Yok öyle bir şey. Bu e, çok da Mourinho'nun, ya benim bildiğim bu. E, direkt Talisca'yı bana getirin dediği türden bir oyuncu. Zaten bir ay önce, bir buçuk ay önce bir kahvaltılı basın toplantısı vardı biliyorsun. Orada ben böyle bir talepte bulunmadım. Baskı yap kurmuyorum ne Acun Bey'e ne Ali Bey'e. Ya bu bir e, yönetimin e, taraftarın biraz gönlünü alabilme noktasındaki bir şey. Asıl asıl çalışma çok net.
Stoper.
İki stoper, iki stoper. Eğer eğer olacak ise e, bir tane sol bek. Ama asıl çalışma stoper üzerine.
Şimdi Sabah gazetesinde de sizin haberin devamı da var.
Ha bu arada Talisca da o bu arada Talisca da e, dün de konuştuğumuz çizgide devam ediyor. E, Talisca eğer kulübüyle parasal anlamda anlaşırsa, ki bence Talisca'da işi bozan menajeri e, ah,
Şimdi menajer haberi. Sabah gazetesinden verelim ondan. Tam sen oraya geldin, ben de onu verecektim. Kara kedi menajer demiş Sabah gazetesi. Sarı lacivertliler Anderson Talisca'nın transferinde rötar yaşıyor. Fenerbahçe yönetimi hem Brezilyalı on numara hem de El Nasır'la her konuda anlaştı. Ancak oyuncunun menajeri Suudi, Suudi kulübünden biraz daha fazla para almak istiyor. Şimdi e, az önce sizde Milliyet'te stoper transferinde Disasi ismi e, çıkmıştı Tayfun abi.
hı hı.
Sabah gazetesinde de El Hilal'den ayrılma kararı veren e, Koulibaly için bir zemin yoklama şeklinde bir kutu var. Koulibaly de dış basın kaynaklı bir haber. E, El Hilal'de son birkaç maçta istenilen performans e, sergileyemiyor. Yabancı kontenjanını açmak istiyor El Hilal. Ee, dış basın kaynaklı haberlerde Galatasaray ve Fenerbahçe'nin e, Kalidou Koulibaly için e, bir girişim içerisinde olabileceği konuşuluyor. Sabah gazetesi de bunu biraz e, o noktada haberleştirmiş. Onu da söylemiş olayım.
Benim bildiğim hem Galatasaray'ın hem Fenerbahçe'nin elinde geniş bir e, portföy var, geniş bir stoper listesi var.
Stoper listesi var galiba.
Doğal olarak bu oyuncular da o listede. Ama asıl önemlisi e, Fenerbahçe ve Galatasaray'ın e, stoper arayışı içinde olduğunu Sağır Sultan bile duydu.
Herkes de ona göre hazırlık mı yapıyor diyorsun?
Bilmeyen, duymayan menajer ya da menajerlik şirketi yok. Onun ötesinde de Fenerbahçe'de, Galatasaray'da ki Beşiktaş ve Trabzon falan da arıyor. Menajerlik şirketlerinin kapısını çaldıklarında e, doğal olarak onlar da çalıyorlardır. Stoper ihtiyacımız var, bu bölgeye ihtiyacımız var, öneriniz var mıdır diye sorduklarında orta, o, o zaten ortaya çıkıyor. Neye ihtiyacınız oldu çok net ortaya çıkıyor. Böyle olunca da senin dediğin gibi e, işte Laporte sen burada söyledin, e, gelsin, e, gelirse güzel olur ama oynayamıyor eski falan örneklemeler yaptın. Çünkü seyrediyorsun, görüyorsun. E işte e, Koulibaly'den bahsediliyor şu anda. E, onlar bırakmak istiyorlar falan. Bunların hepsi o zaten e, portföyün içinde mesela. Hermoso en çok konuştukları oyuncu. Benim bildiğimde e, Galatasaray Skriniar'da ne kadar yol kat ettiyse, bayağı bir yol kat etti. Fenerbahçe'de Hermoso da o kadar yol kat etmiş durumda şu anda.
Fanatik'teki haberi verelim o zaman.
Hı hı.
kırk milyon euro, En-Nesyri için kırk milyon euro ya da Laporte artı para. El Nasır'dan yetkililerin Yusuf En-Nesyri için bu hafta İstanbul'a gelmeleri bekleniyor. Fenerbahçe'nin Faslı Yıldız için beklentisi belli. kırk milyon euro bonservis bedeli ya da Aymeric Laporte takası ve para. Şimdi burada bu Laporte ismi de somutlaşmaya başlıyor mu bilmiyorum. Ama Aymeric Laporte'un Fenerbahçe'ye gelmek istediğini biliyor muyuz, bilmiyor muyuz? yirmi milyon euro maaş alan bir oyuncunun Fenerbahçe maaşını nereye kadar indirebilecek ya da indirebilir mi? Bunlar da aslında e, yanıt bekleyen sorular benim kafamda.
İsteyenin bir yüzü kara, kapısını çalarsın. Arkadaş ben sana Türkiye koşullarında sekiz milyon euro verebiliyorum. Gelir misin diye sorarsın. Gelirim der, gelmez der. Ya o e, yani oyuncunun alacağı para Fenerbahçe'nin sorunu çok az. Niye Fenerbahçe'nin sorunu çok az? Fenerbahçe ödeyebileceği limiti söyler, geri çekilir. Belki onu biraz daha artırabilir.
Hı hı.
Ana sorun oyuncunun yirmiyi bırakıp Türkiye'ye yediye, sekize, altıya, beşe gelir misin? Yani gelenler var mı? Örnekleri var. Gelenler var.
Ya da başka çözüm üretebilirsin ki öyle çözümler çok üretiliyor. E, şu andaki kulübü hangi kulüp? E, hangi kulüpte?
Laporte'un mu?
Evet.
El Nasır.
El Nasır. El Nasır da yirmi milyonluk bir ödemeden çıkacak. O da çok eli rahatlayacak. Mesela El Nasır diyebilir ki ya ben bunu hani e, örneklemeli olduğu için rakamlara anlaşılsın diye söylüyorum.
Hı hı.
Ya bilgim yok açık söyleyeyim. E ben yirmi ödüyorum arkadaş, hadi ben bunun on üçünü on dördünü ödeyeyim, altısını da sen öde, böyle bir süre götürelim diye. Ya bu iki tarafın da işine gelebilecek bir şey anlamında düşün.
Bu arada sen dün yayında galiba demiştin acaba Fenerbahçe'nin Maximin'le ilgili bir tasarrufu olabilir mi diye. Şu an için öyle bir tasarruf yokmuş.
İşin ilginç tarafı Fenerbahçe'ye e, bir hayli, bir hayli sol kanat e, öneriliyor.
Oyuncusu mu öneriliyor?
Hmm, İngiliz basında da Mourinho'nun bu yönde e, talepleri olduğu söyleniyor. E, Maximin var, Tadic var, <clears throat> Oğuz takır takır oynamaya başladı, var.
Var.
Çok zorda kalınca oraya atabileceğin, öbür kanattan alacağın oyuncuların var.
Kostiç'i de atarsın.
Kostić zaten var. Bunlar olurken, bunlar olurken yani oraya birini birini alır alırlar mı?
Doğru bir hamle olmaz. Mı?
Alabilmen için boşaltman gerekiyor. Ee, sen yarın bana soracaksın. Şimdiden de söyleyeyim. Benim için e, ilk yarının hayal kırıklığı Maximin'dir.
Tamam, yarın konuşacağız onları zaten.
Tamam. Ya o yani belki e, bu Fenerbahçe için de geçerlidir, yönetimi için de, hoca için de geçerlidir.
Belki camia taraftar için de geçerlidir.
Hadi gö- gön, e, devre arasında gitsin, yerine birini alamayacaktır.
Konuşuruz.
Bilmiyorum yani.
En-Nesyri giderse iyi konuşmuş Hürriyet gazetesi haberleştirmiş. Formaya üç aday. Bakalım kim? Kolo Muani, Roberto Firmino, Vedat Muriç.
En-Nesyri giderse yerine En-Nesyri'den kazandığınız paranın tamamıyla bir oyuncu mu alırsınız? En-Nesyri giderse on dokuz buçuğu aldığınız En-Nesyri seviyesinde yirmi milyon seviyesinde bir oyuncu mu alırsınız? Birinci soru bence bu.
Her iki karara da saygım sonsuz.
Yani birinci soru bu. Hani daha hani
Taraftar gözünden bakarsan bence başkan kırk mı aldın?
ya bu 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 işte benim hiç sevmediğim hikaye.
Bana bana Kolo Muani'yi getir der.
Varsayım üzerine. Eğer giderse, ya eğer gider bir gitsin, ondan sonrasına bakarsın. Yani ondan sonrasında eğer gitmesi kesinleşir. Zaten Fenerbahçe bunun çalışmasını yapıyordur. Yani profesyonellik bunu gerektirir. Ama biz eğer giderse üzerinden ben mantıklı gelmiyor bana.
Evet.
Ee, kırk milyon eurodan bahsediyoruz. Ee, yani Fenerbahçe için, <laughs> bırakın Fenerbahçe için, Türkiye'deki bütün kulüpler için çok önemli bir rakam. Ee, ve altı ay önce, altı ay mı oldu alalı? altı ay bile olmadı. altı ay oldu mu?
Ya yaz işte altı ayda.
Ya altı ay önce aldığınız bir oyuncudan yüzde yüzün üzerinde kazanıyorsunuz.
Bu arada şunu bir kez daha net bir şekilde söyleyeyim. Ee, yani işimizden dolayı Suudi Ligi'ni takip ediyorum. Fenerbahçe değil, Firmino Galatasaray'a da yazılsa, Beşiktaş'a, Trabzonspor'a, Göztepe'ye, Samsunspor'a, Konyaspor'a hangi takıma yazılırsa yazılsın. Ee, rica ediyorum El Ahli maçlarını biraz Firmino'yu bir izleyin.
Ya bence e, onu zaten e, Mourinho ve ekibi açık ara izliyordur. Ne olduğunun farkındalardır. Buna Laporte da dahil, Koulibaly de dahil. Yani
Şimdi Laporte, Koulibaly bunlar çok iyi isimler. Ee, bunlar geçmişleri önemli başarılarla dolu isimler. Evet, şu an bu saydığımız iki oyuncu da Suudi Ligi'nin temposu, e, oyun anlayışına göre fizik olarak bence iyi noktadalar. Ama bizim ligimize bile geldiklerinde, ki bizim ligimize bile derken bizim ligimizin de sertlik, enerji seviyesi, fizik olarak yüksek noktada olman gereken bir lig.
bizim sertlik, güçlülük.
Özellikle stopersen fizik olarak en az bir bir ay, bir buçuk ay Talisca'da e, sırıtacaklar. Ona göre bir antrenman temposu, ona göre bir yükleme planlaması çizmek zorunda teknik heyetler.
Elbette. Elbette ama mesela e, hani bunu sen benden daha iyi bildiğin için e, söylüyorum. Hermoso ve yanında bir Laporte düşünsen, böyle bir e, belki Fran- e, İspanya milli takımında da olduğu gibi bir e, gibi bir e, plan yapmış ise bir şey diyebilir misin?
Made in Spain diyorsun yani stoper hattını.
Diyemezsin. Ya bravo dersin. On, on, hani onlar birbirlerini tanıyor.
Biraz daha sertlik olabilir ama.
Kısa zamanda öğrenirler, görürler, gelişirler falan diyebiliriz. Ama bunların hepsi dönüp dolaşıp işin ekonomisine bakıyor. Yani e, şu anda en büyük ihtiyacı Fenerbahçe'nin hiç tartışması, kimse tartışmaz yani stoper ve iki gibi görünüyor. Çünkü elinizde üç tane stoperiniz var. Dört değil bak, üç stoperiniz var.
Çağlar, Djiku, Samet.
Samet'i sayma. Samet bence şu anda yok. Mental olarak da yok.
Tam Çağlar, Djiku.
E, üçüncüsü de bizim genç Yusuf. Yusuf değil mi?
Ha, Yusuf da var tabii.
Yani iki buçuk gibi düşün. Yani o daha tam hazır olmadığı için diyorum. Geleceği çok önemli onun.
Hı hı.
Çok önemli bir stoper olacağına yürekten inanıyorum ben ama şimdi o bölge, hadi üç bile olsa o bölgeye sen sezonun kalan ikinci yarısına e, stopersiz girer misin? Mümkün değil.